Ailemizde babadan miras kalan diyelim, baba tarafından gelen genetik bir kalp damar rahatsızlığına yatkınlığımız mevcut. Kendi göğsümde de hissettiğim ağrı ve olduğum muayene sonucunda kalp damarlarımda beş altı yerde tıkanıklık tespit edildi yapılan anjiyo sonucunda. Ancak babamın yirmi beş yirmi altı yıllık bypasslı olması ve bir damarında üç tane stentle yaşaması gibi bir tecrübemiz mevcut. Bu tecrübede bize stent işinin veya bypass işinin en son çare olabileceği yönünde bizde bir algı oluşturdu, izlenim yarattı. Mümkün mertebe kendi rahatsızlığımda da vücutta metal artığı bırakmadan bu sorunlarımı çözmeye yönelik araştırmalar sonucunda Mehmet Kayrak hocamızı buldum. Saatlerce diyebileceğim şekilde abartmadan bir, bir buçuk saat bana olayın ne olduğunu, ne yapabileceğimizi, her şey konuda bilgi vererek kendim bu konuda çok irdeleyen bir insan olmama rağmen içimi çok rahatlattı. Yaklaşık iki saat süren iki tane ilaçlı balon ve bir tane vücutta eriyen stent kullanarak sorunum çözüldü. Ağrısız, sızısız, son derece uygun bir şekilde, rahat bir şekilde işlem gerçekleştirildi. Bugün de nasipse taburcu olacağım.
Hastamız üç damar hastalığı nedeniyle bypass önerilen bir hastaydı. İki tane damarını ilaçlı balonla açtık. Bir tane damarını da eriyebilir stent taktık. Bu taktığımız eriyebilir stent magnezyum bazlı tuz şeklinde bir stent. Metal görünümlü. Bir yıl içinde de tamamen eriyor.